Projenizin amacını kısaca açıklar mısınız?
Gübrenin aşırı kullanımı tarımsal alanların kirlenmesine, uzun vadede toprağın kullanılamaz hale gelmesine, eksik kullanılması ise dönemsel verim kaybına ve dolayısıyla maddi kayıplara neden olmaktadır. Gübrenin aşırı kullanımı gerek yağmur suyu gerekse de tarımsal amaçlı gerçekleştirilen sulama işlemleriyle toprağın alt katmanlarına ve yeraltı su kaynaklarına gübre bileşeni olan nitratın taşınmasına sebep olmaktadır. Bu olumsuz durumun önüne geçilebilmesi için nitrat seviyesini doğru ve gerçek zamanlı ölçebilen sensörlerin geliştirilmesi önemlidir. Bu çalışma aşırı gübre kullanılmasının önüne geçilmesi, dolayısıyla tarım alanlarının ve su kaynaklarının nitratla kirlenmesinin engellenmesini sağlayacaktır. Bu amaçla toprakta sürekli yani 7/24 nitrat ölçümü yapabilen, kullanımı kolay ve ergonomik sensör sistemlerinin geliştirilmesi projemizin temel amacıdır. Projemiz TÜBİTAK MAM yürütücülüğünde bir araştırma kurumu, 3 üniversite ve 2 sektör kuruluşunun işbirliğiyle yürütülmektedir.
Proje tamamlandıktan sonra nasıl bir çıktı bekliyorsunuz?
Teknolojik bir ürün geliştirilirken olabildiğince çevreye az zarar veren yöntem ve tekniklerin kullanılması esastır. Projemiz bu yaklaşıma en iyi örneklerden biri sayılabilir. Projemiz kapsamında özellikle tarımsal faaliyetler sonrası ortaya çıkan ve doğal bir atık olan lignoselülozik maddelerin sensör yapısına dönüşümünü hedefledik. Lignoselülozik atıklar esasen kullanılmayan bir yan ürün olup organik bir bileşiktir. Bu bileşikler karbon elektrotlarının geliştirilmesi için ideal bir kaynaktır. Projemizde lignoselülozik atıklar karbon elektrotların elde edilmesinde ve sensör yapılarının oluşturulmasında kullanılacaktır. Dolayısıyla proje sonunda doğal atıkların esas alındığı, tarımın verimliliğinin artırılmasında, topraklarımızın kirliliğinin önlenmesinde etkin olarak kullanılabilecek bir sensör yapısının elde edilmesini beklemekteyiz.
Projenin topluma nasıl bir katkısı olmasını bekliyorsunuz ve bu katkı hangi alanlarda olacak?
Projenin tamamlanması ile iki hususta önemli katkı beklemekteyiz. Bunlardan birincisi doğal atıkların katma değerli bir ürünün elde edilmesi için kullanılması. İkincisi ise tarım gibi stratejik bir alanda kullanılabilecek yüksek katma değerli bir ürünün toplumumuza ve dünya tarımına kazandırılmasıdır. Öte yandan proje sonunda elde edilecek ürün ile topraktaki nitrat miktarının yerinde ve sürekli ölçülmesi sağlanarak yeraltı suyunun kirletilmesinin önüne geçilmiş, gelecek nesillere temiz bir doğa bırakılması için oldukça önemli bir adım atılmış olacaktır.